Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Spider oynuyoruz. Yani örümcek oynuyoruz. Hadi başlayalım oyunumuza. Ben hemen girmişim yanlışlıkla. Hadi gidelim. Durun, ne kadar ilerlemişler bu adamlar. 2 dakika geçmiş. Umarım bayağı ilerlemişlerdir. Şuradan görebilirim. Murana. Kapıyı açmışlar. Tek şansımız sprey. Aa, spreyle sıkmış. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar, spreyle sıktığını aldım. Bunu kazanmış sayılmam çünkü adamlar yapmış her şeyi. Neden olmuyor? Geldim, tamam. Hala olmuyor. Birisi mi kaldı? Ha, şimdi oldu. Hala olmuyor arkadaşlar. Heh, oluyor. Kapibara. Örümcek iniyor arkadaşlar. Örümcek indi. Bakalım. Hadi. Oo, ışınlandı mı? Hızlı mı gitti? Sonrasında videoya bakacağım. Çok hızlıydı ya. Işınlanmış da olabilir. Görmedim o. O kadarını ben görmedim arkadaşlar. Yani şöyle. Hadi vote. Önceki videomuzda da söylüyorum. Herkes vote versin.
Hadi vote verin. Sağda sağda adamlar o tuşu arıyorlar daha. Hiç kimse bir şey de yazmamış. Uncle Bob. Run. Şimdi güzel örümceğimizin evine gidiyoruz. Örümcek orada yaşıyor yalnız. Çok yanlış yere geldiniz. Arkadaşlar hadi gidelim. Aa, oyunda Avengers diye bir çocuk var. Sağ üstten görüyorum. Avengers yazmış. Burada değil. Burada bir şey yok. Arkadaşlar eşyaları adamlar mı aldı? Bir bakmak istiyorum ya. Bir bakmak istiyorum. Hadi bakayım şöyle bak bak. Oo, buraya da hayır ya. Aa, adamlar yapmış. O zaman açıldı mı? Ben gider.
Sprey kimde? Sprey kimde? O sprey kimde? Sprey hadi gel. Sprey nerede arkadaşlar? Mavi anahtar. Bakalım. Ha, merdivenden çıkıyoruz. Bu kadar mı? Aa, 20 saniye bayıldı, hemen gideyim ben. <laughs> Arkadaşlar hep yerinizde böyle durmayın. Başkalarına saldırın. Yoksa böyle bayılırsınız. Söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar dediğimde yapmayın. Yoksa böyle ölürsünüz. <laughs> Öldüm. Öbürlerini bekliyorum. Max geldi. Max. Sen beni öldürdün. Ben bir örümcek olayım. İlk seni öldüreceğim. Hadi devam edelim. Neden oyundan çıktı? Bir oyundan mı çıktı? He. Puanları 9. Oyundan çıkmış. Hadi. Devam edelim. Sorun yok. Aa, şu kızlar gelecek. Nereden anladım? Çünkü bakın birisinde böyle kendini veya kafasını sallıyor. O kafasını salladığından sonraki kişiye geliyor. Hadi siz de oy verin. Hadi ya. Şöyle. Ya amcanın gittiğini görmek istemiyorum, orada öldüğünü görmek istemiyorum. Geçin. Baba amca, baba amca gitme. Irmağa gitme baba amca, baba amca. Baba amca gitme baba amca.
5, 6. Okey. Bob amca. Bob amca öldü. Bob amca öldü. Bob amca. Bob amca öldü. Bob amca öldü. Bob amca. Ama acaba Bob amca ölmemiş olup da Bob amca aslında şey mi? Bob amca Aa, Tosbağa gelmiş. Bob amca asıl mı? Bob amca oysa var. Hemen çık. Bu Tosbağa beni takip ediyor. Onu almam lazım geri. Hı. Umarım C4'ü almışlardır. Dur bakayım şöyle. Patlattılar mı? Bakalım. Çok daha patlatmadı. O örümcek başlarında. Burayı açmışlar. O neydi? Cidden orada ne buldun? Aa. Ya kırmızı anahtar ne ara buldun? Aha da açmışlar. Ben de açmaz mıyım? Sarı anahtar gerekli çıkmanız için. Bir de pil. Pil yaptılar mı? Bilmiyorum onu. Pili de yapmışlar. Sadece sarı anahtar, mor anahtar, sarı anahtarla mor anahtarı alıyoruz zaten. Levye yani kılıç, oyunda kılıç yazıyor. Kılıcı almalıyız. Arkadaşlar abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi yallah, ben gidiyorum, görüşürüz.
Kimsede sarı anahtar yok mu? Tırmanırken tuzağa düştüm. O beni göremiyor. <laughs> Çok komik. Sende değil mi kılıç? Hayır, ne yapıyor? Ya onu en sonda kullanmamız gerekiyor. Bu adam çıldırmış veya oyunu bilmiyor. Ne var? Sarı anahtar yok. Umurumda değil. Ne var? Sarı anahtar yok. Umurumda değil. Ama levye de önemli. Levye de olması gerek. Levye de olsun. Sarı anahtar. Bir tanesi olsun yani ama. Şöyle geleyim, geleyim, geleyim. Örümcek kardeş, bana bir yem versene. <laughs> Örümcek. Hı? Örümcek çöpe bastı. Neden öyle yapıyor ki? Ben böyle yapmaz mıyım? Dı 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 dı. Bay bay. <laughs> Çok rahat. Çok rahatım abi. Harbi ben çok rahatım. Geleyim. Ya nerede bu? Gerçekten nerede bu? Yok, sarı anahtarı birisi almış. Geri vermiyor. Max sen mi aldın? Yok, Max'ın elinde o eşya var. Kopirik sen mi aldın? Durun. Kapı mı açıldı? Arkadaşlar kapı açıldı.
Sprey yok mu sizde? Hadi sprey kullan. Spreyi boş harcam. Ne oldu az önce orada? Bende de oluyor. Oy, adamla ekip çalışması yaptık. Ama canım da gitti. Hemen canım var. Orada söyleyeceğim gittiğinde. Aa, bu sefer üçüncü oldum. Hep birinci oluyordum. Şimdi üçüncü oldum. Max. Cidden Max. Max misin Max mısın anlamıyorum. Düzgün kullan oyunu. Oyunu düzgün oyna. Okey. Cevabı alamıyorum. Çünkü o bizimle sesli konuşmuyor. Onu tanımıyorum ben. <clears throat> Sadece oyun oynayan bir çocuk. Veya YouTuber da olabilir. Bilmiyorum. Aha da şimdi işleri bitmedi mi? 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 <laughs> Şimdi işleri bitti onların. Burada öğretim. Size anlattım. Tekrar anlatayım. Bu ikinci kez anlatışı. Bu mor yollar sadece sana görünür. Duvarlara tırmanman için bunları kullan. Şuradakini diyor. Bakın. Sadece bize görünüyor bunlar. Çünkü biz örümcek olduğumuz için. <laughs> Örümcek olmak karlı bir şey. Oyuncuları tuzağa düşürmek için şu sağdaki leri koyacaksın. Bir de öbürünü bilirsiniz artık öldürmek. Öldürmekten bahsediyor. Amacın öldürmek diyor onlar. Evinci tuzağıma düştün işte. Herkes bir tuzağa düşüyor.
Hadi gel sıkıyorsan. Hadi gel gel. Hadi gel sıkıyorsan hadi gel. Aa, Abuzittin. Arkadaşlar Abuzittin benim kuzenim. Abuzittin, Abuzittin, Abuzittin. Bilirsiniz. Abuzittin, Abuzittin. Abuzittin nereye gitti? Cidden ne oluyor? Işınlandılar mı onlar? Abuzittin, Abuzittin. Abuzittin, Abuzittin. Hayır! Abuzittin, Abuzittin. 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 Bu sefer senin işin bitti Abuzittin. Ben yanlışlıkla üstüne tuzak attım ya. Madem öyle, işte böyle. Tuzağıma kim düşmek ister? Gideyim şöyle. Abuzittin geldi. Durun, Abuzittin oyuna mı çıkıyor? <laughs> Durun. <laughs> Adamım ne yaptın sanıyorsun? Adamım ne yaptığını sanıyorsun adamım? Oradan atlamıyorum. Yanlış yaptım. Durun. Hayır. Ben kanar mıyım bu işlere? Kanarmış. Sanırım şu anda oyunu bitirmek için son darbelerini vurmaya gidiyorlar. Yok ya, daha kulübeyi açmamışlar. <coughs> Daha kulübeye pili koymamışlar ki daha. Bir üst kattadır kesin. <laughs> İşleri bitti.
Arkadaşlar şimdi anlamışsınız. Aha da bacadan çıkma varmış. Çok iyi. Öldü. Bu da öldü. Bu da öldü. Şu da öldü. O da öldü. Oyunu kazandım mı? Hala kazanamadım ya. Ya şimdi de başıma bu geldi ya. Şuraya örümcek at. Şuraya örümcek at. Hadi şimdi gelin. Hadi. Gelebileceğini sanıyorum. Gelebileceğini sanıyorum. Adam oyundan çıktı. Bir tane daha vardı. Onu da koydum. Hadi. Hadi yakalandık ki. <laughs> Beni yenebileceğini mi zannediyorsun? Bitti mi? Hala mı? Kim kaldı? Bu kalmış. Bu kalmış. Bunları öldürdüm ben. Cidden bu ne? Oyun acayip zor. Aa, pil bu. <laughs> Pilin üstünde tepinirsem beni hiç bu pili alamazlar. X D. Şaka yapıyorum. Süreyi bitireceğim arkadaşlar. Süreyi bitirerek kazanacağım. Ama hep yerimde durmamalıyım. Biraz adam öldürmeliyim. Neredeler? Yoklar. Şöyle gideyim. Güzel. Şu robota baksanıza. Kadar korkunç. Bakın asıl korkunçluk şimdi geliyor. Hadi gel. Şimdi geliyor. Hadi gel. Şimdi geliyor. Oğlum hadi. Şimdi geliyor. Cidden bu neden kafa sallamıyor? <laughs> Az önce kafa sallıyordu. Neyse biz ekranımızı sallarız.
<laughs> Arkadaşlar tuzağıma baksanıza. Oo, az önce salladı, gördünüz mü? Durun ya. Ben neden pili bıraktım? <coughs> Pili bıraktım. Ben pili unuttum. Pili pili pili. Şöyle. Pili bıraktım ben. Ne yapayım? Gerçekten adam nerede? Game over. Ne? Adamlar çıkmış, benim haberim yok. Arkadaşlar aslında bekleyeceğim. Arkadaşlar videomuz sona eriyor. Yine Spider olarak kazanmak 2. Yani örümcek olarak kazanmak 2 sona eriyor. Bay bay.